Master playback yani cue atama işlemine bakalım. Diyelim ki benim robotlarım öncelikli olarak kırmızı olsun. Buna record diyorum. Play'e basıyorum. Birinci basamağı attı. İkinci de yellow olsun. Record diyorum. Cue'ya atıyorum. Diyelim ki sonrasında da blue olsun. Record dedim. Cue'ya attım. Şimdi bunlara nereden bakacağız? Color'dan çıktık. Şu yukarıda play butonumuz var. Bak görüyorsunuz playback butonu. Buraya girdiğiniz zaman size burada bu cue'ları sırayla gösteriyor. Arkadaşlar bu cue'larla ilgili sırayla setting yapabiliyorsunuz. Go diyebilirsiniz. Arkadakine sırayla atla. Buraya zaman, bekleme süresi verebilirsiniz. Bunun gibi özelliklerle bu işi yapabiliyorsunuz. Çok basit, çok kullanışlı bir masa bu konuyla ilgili. Evet. Onun dışında delete deyip cue'ları komple silebiliyorsunuz. Artı şöyle bir şey daha var. Diyelim ki masayı seçtiniz. Diyelim ki efekt verdik. Random verdik. Record dedik. Cue'ya attık. Ardından no effect dedik. Square dedik. Record dedik. Cue'ya attık. Clear dedik. Cue'muza gelelim tekrar. Burada gördüğünüz gibi size fade time'larını falan veriyor. Buradan isterseniz fade time'ını, down fade, up delay gibi değerleri istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Buradan isterseniz de update edebiliyorsunuz. Bunu kaldırdığınız anda tek play konumuna geliyor. Buna basarsanız da play yapabilirsiniz. Oradaki fade time süresi dahilinde oynuyor. Veya biraz önce size göstermiş olduğum yerden kısma gidersiniz. 5 saniye diyelim. Örnek veriyorum. Kısımdan da auto diyelim 5 saniye. Tabii fade'ler o aradaki geçişleri ister tutarsınız ister tutmayabilirsiniz. O sizin. Burada gördüğünüz gibi süreyle, timingle yapabiliyorsunuz. 5 saniye sonra fade değerine, yani fade'i uygulayarak diğer 5'i uyguluyor. Şimdi öncelikli olarak bir tane program yazalım isterseniz. Bu yazılmış olan programla ilgili de bazı değişiklikler yapalım.
Mesela circle attık. Bunu record dedim. Show, yani bir playback yazdık. Şimdi bunun playback detaylarına gelelim. Playback kısmına geliyorsunuz. Yukarıya bastığınız zaman playback'in içerisindeki detaylara geliyor. Şimdi bu detaylarda bu fader'ın ne iş yapacağını söyleyebiliyorsunuz. Yani sadece rengi değiştir, beam shape'leri değiştir, pozisyonu değiştir, efekti değiştir seçebiliyorsunuz. Fade time'larını, delay time'larını burada detaylı olarak bütün özelliklerini yapabiliyorsunuz. Trigger on rise gibi seçenekler gördüğünüz gibi playback'e isim verebiliyorsunuz. Birçok özelliğini buradan şey yapabilirsiniz arkadaşlar.